Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman Park mıydı neydi, oyunun adını unuttum. Bu oyunda nasıl kolay bir şekilde liderlere biri gelmek, liderlerde biri gelmek. Yani bildiğiniz çok kolay. Şu an ben birinci değilim evet, ama gerçekten çok hızlıca bir ilerleyiş geçirdim yani. Bildiğiniz. Şimdi en kolay şekilde nasıl birinci olabilir e, videosu çekiyorum. Şimdi öncelikle kovalayan kim var? Kim var? Aga. Son bir yaşam. Bu mod, tamam mı? Bu modda böyle hep her zaman oyunculardan ve şeylerden uzak durmaya çalışın, tamam mı? Hep uzak durmaya çalışın. Ve zombilerden uzak durmaya çalışın. Bakın mesela hani hızlıca hızlıca
Benim mutfağımda gördüğüm bir Siemens filmi daha. Ama yine de neler olacağını merak ediyorsun.
ya hiç hiç hızlıca mesela birinci olabiliyorsunuz. Hatta bir tane şey de göstereyim. Durun. Hayaletler kısmında da vardı. Ne seçeceğim? Ben bunu seçmek istiyorum. İşte istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. İstediğiniz haritayı. Şimdi oyunculardan ve hep şeylerden, hayaletlerden uzak duruyorum. Çık. Ni Bu arada e, oyunculardan niye uzak duracağım diyorsanız, çünkü hayaletler onu takip edecek ve sesi takip etme durumu oluyor oluyor. Yani o yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu beni gördü, gitti. Bak mesela burada öylesine. Bakın mesela saklandım. Bir yerde saklandım ve yani yakala, yakalanmadım. Böyle bir şekilde hızlı kasabilirsiniz. Başka var ne var abi? Başka? Başka yok galiba. Yani başka yok. Yani böyle hep kasabilirsiniz. Ben size yani hep böyle kazmak. Mesela şu haritada deneyeceğim. Harita haritada dolaşabilirim. Mesela şu haritada deniyorum. Şurada bekliyorum. Mesela o gitti. Ya bir geç.
Benim mutfağımda gördüğüm bir Siemens filmi daha.
Heh. Mesela bakın birinci olduğumuz gerçekten bu oyunu zaten çeken fazla yok. Hatta hiç yok yani galiba. Ben de öylesine göstereyim dedim. Oynayan vardır belki diye. Hani böyle çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Yani puan kasmak istiyorsanız gerçekten ama gerçekten bu size çok yardımcı olacak. Şuradan yapma bir saniye. Olmadı. Konuşurken yapamıyorum tam. Mesela şöyle. Ya beni bir rahat bırakın. Allah'ınızı seviyorsanız. Ya ne yaptın? Ne yaptın şimdi?
Aga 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 aga. Aga aga aga. Aga be. Neyse ikinci olduk. Gene oldu. Gene oldu. Yaptık mı yaptık. Kazandık mı kazandık. Yani mesela. Yani benden oyuncular benden hızlıca gitse ne var? Bakın.
Tarz, şık, moda iki bin yirmi iki fiyatlarıyla oturma odaları on beş bin iki yüz yirmi yedi, yemek odaları on iki bin dokuz yüz yirmi yedi T L'den başlayan fiyatlarla İstikbal'de.
Mesela adam beni gördü. Evet, sak hemen bir duvara saklandım. Diğer adam beni yakaladı yani. Bu haritada kasmak çok zor.
Üstelik burada özel peşin.
Çünkü şey değişiyor. Yani o yüzden çok zor bu haritada kasmak. Ama şu şu ikisini diyorsanız, şunla bunu diyorsanız hızlıca kasabilirsiniz yani. Yani size kalmış bir şey. Hangisini oynarsınız? Yani ben bir de şunu şununla da kasabilirsiniz. Ama ben onu ikinci bölümde mi göstersem? Ya da göstereyim. Mesela şu modda girdim. Şu haritaya girdim. Hep basın. İki, iki parmak var ya, iki parmakla basın. Bakın fark atıyorsunuz ve hep oynayın. Hep böyle, hep böyle tekrar oyna, tekrar oyna yapın. Gerçekten de yapabiliyorsunuz. Çok güzel kasıyorsun. Yani o en iyi şeylerde var ya. Hani puan kazanıyorsunuz ya. Birinci olmak için uğraşıyorsunuz ya. İşte onda bu kazma çok, hani bildiğiniz birinci olmak istiyorsanız çok kolay. Hatta bu haritada isterseniz yani çayınızı için, televizyonuzu için sadece basacaksınız ve tekrar oynama şeyine başlayacaksınız.
Beni mutfağımda gördüğüm bir Siemens filmi daha. Ama yine de neler olacağını.
O kadar yani. Başka başka göstermeyeceğim. Yani şunu da yapayım öyle. Öyle videodan gideyim. Şöyle şöyle iki parmak. Parmakta da olur da iki parmakta daha hızlı gidiyorsunuz. Heh. Yani en kolay bu haritada. Diğer diğer kolaylarda bu haritada. Liderlerde mesela yedi bin iki yüz yapmışım. Neredeyim? Buradayım. Mesela ben şuradaydım, değil mi? Yok, buradaydım. Buraya kadar kastım bu kolay şeyle. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Bir şey alsam acaba? Neyse. Almayacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Başka bir taktik istiyorsanız benden sorabilirsiniz. Görüşürüz.